Biz İzmir Bergama Şehit Üsteğmen Cemil Canan Çiçek İmam Hatip Ortaokulu Biz Başarırız takımıyız. Ben Erhan Gökçe.
Ben Yusuf Buğra Demir.
Dil günümüzde sadece ait olduğu toplumun iletişim aracı değil, kültür, tarih, ekonomi, uluslararası iletişimin temel aracı olmuştur. Arapça dili de öncelikle bizim kutsal kitabımızın dili olması ardından geniş bir coğrafyanın iletişim aracı olarak tarafımızdan daha ilgi çekici cazibe merkezi olarak görülmektedir. Arap alfabesinin öğrenilmesinin ana sınıfı, ilkokul ve ortaokul seviyelerinde öğrenilmesinde kolaylık sağlayabilecek bir oyun tasarlayarak süreç sırasında yaşanan zorlukları en aza indirebilmek amaçlanmıştır.
Öğrenme çağının başında veya ortasında olsun Arap alfabesini öğrenmeye çalışan çocuklar Latin alfabesine alışık olduklarından yeni bir alfabeyi kolay öğrenememektedirler. Şu an kullanmakta olduğumuz alfabeden farklı olarak Arap alfabesinin Arap alfabesine hiç alışık olmadıklarından karışık gelmektedir. Ama harfleri tanıdıklarında geliştirdiğimiz oyun ile geliştiklerinde eğlenceli bir şekilde aslında korkularının yersiz olduğunu, Arap alfabesini de kolaylık ile öğrenebileceğini görecekler.